Dünyaya geldim. İzmirliyim. İzmir'de ailemle birlikte e, dört sene falan orada kaldım. dört yaşıma kadar. Ben iki yaşımda kendimi fark ettim. iki yaşımda işte kadınlığa özeniyordum. İşte kadın kıyafetleri giymeye çalışıyordum. İşte annemin topuklu ayakkabılarını falan giyiyordum. Ev süpürmeye çalışıyordum. Ev işi falan yapmaya çalışıyordum. Ondan sonra e, biz Ankara'ya geldik. dört yaşımdan sonra ben Ankara'ya geldik. Ee, ben işte gene aynıyım. İşte annem gibi şey zannediyor. İşte aman özentilik geçer, cart curt falan. Ondan sonra beni dört yaşımda şeye götürüyorlar. Doktora götürüyorlar. dört yaşında doktora e, götürüldüğümde işte doktor da diyor ki işte özentilik işte geçer, şey yapmayın, işte fazla üstüne düşmeyin falan diyor. Ondan sonra ben e, altı yaşıma geliyorum. altı yaşımda da aynıyım. Hala hiçbir şeyim değişmiyor. Aynıyım. Değişen bir şey yok Serenay'da. Annem bunu fark ediyor. Annem şey yapıyor, babamdan saklamaya çalışıyor. Benim babam biraz yobaz bir insan. Yani çok yobaz bir insan. Bunu saklamaya çalışıyor. Başlıyor işte, saklıyor işte babamdan. Aman işte Deniz'e bir şey yapmasın falan işte diye. Bundan, bundan önceki adım Deniz bu arada. O isimle devam edeyim. Deniz değil. Utanmam hiçbir şeyden, ben anlatırım bu arada. İşte aman Deniz'e bir şey yapmasın falan cart çurt. Annem beni babamdan saklıyor. Ben sekiz yaşıma geliyorum, dokuz yaşıma geliyorum. İşte böyle iyice kızlığa özeniyorum. İşte makyaj falan yapıyorum. İşte dışarı makyaj yaparak çıkıyorum falan cart curt. Ondan sonra ben böyle şey Facebook falan açtım. O zamanlar Facebook vardı. Facebook fenomenliği falan vardı. Fame deniliyordu. Ben orada fotoğraf falan paylaşıyorum. Böyle yaptığım makyaj falan yapıyorum. Onları falan paylaşıyorum. Babam bunları gördü. Eve geldi. Beni bir güzel dövdü. Böyle bir dövüş yok ama. Ağzım burnumu kırdı yani. Ondan sonra ben kendimi saklamaya başladım. İşte erkek gibi şey yapmaya başladım. Ay nasıl desem, erkek gibi davranmaya çalıştım falan babamın yanında. Yapamadım. Babamdan her zaman şiddet gördüm. on iki yaşımda okuldan çıktım. Kaçtım. on iki yaşında kaçtım evden. Evden kaçtım on iki yaşında. Sen neyin on iki yaşında evden kaçmak? Gittim, benim trans arkadaşlarım vardı. Onların yanında kaldım. iki sene. iki sene eve uğramadım. Bu arada tabii polise falan gidiyor babam gel. İşte beni polise şikayet ediyorlar. Beni polise falan şikayet ediyorlar. Beni arıyor polis. Cayır cayır beni arıyor. Ondan sonra beni buldu polisler. <laughs> Beni buldu polisler. Aldılar beni yurda götürdüler. On, kaç yaşındayım? on üç on dört yaşındayım işte. Beni aldılar yurda götürdüler. Ben yurtta beni bir tekli koğuşa koydular. on dört yaşındayım ama beni bir görün. Saçım şuralarımda, boyalı. İşte kadın kıyafetlerim, on dört yaşında kendimi değiştirmişim.
Ondan sonra beni bunlara aldılar. Yurda attılar şah diye. Ben herkesin uyumasını bekliyorum. Herkes uyusun, ben yurttan kaçacağım. O, o planımı kurmuşum. Herkes uyudu. Ben şah bir koştum yurttan, yurttan kaçtım. Yurttan kaçtım. Gene bu sefer şeydeki değil, o trans arkadaşımın evine değil, başka bir trans arkadaşımın evine gittim. Orada işte kaç yaşıma kadar, on beş yaşıma kadar falan, bir sene falan daha orada kaldım. Sonra polisler beni tekrar buldular. Ama ben beni bir görün on beş yaşında. Saçımda kaynak var. Saçım buralarımda. Götümde sapsarı saçım var. Kaynaklıyım on beş yaşımda, dolanıyorum ortalıkta. Ondan <laughs> sonra işte babam geldi polisiye, kaynağımı falan gördü. İşte oturtturdular beni sorgu masasına. Ben dedim ki abi ben buyum yani. Ben buyum, ben değişmeyeceğim. on beş yaşıma gelmişim. Ben bundan sonra nasıl değişeyim? Ben buyum. Beni kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız etmeyin. Yani benim buyum yani ben dedim. Beni yurda alırsanız ben yurttan gene kaçarım dedim. Ondan sonra bunlar benim yurt şeyimi şey yaptılar işte, iptal ettiler. Yurda almadılar. İşte annem imza falan attı. Ben yurda girmedim. Babamla oturdum konuştum. Babamla karşı karşıya oturdum. Dedi ki bunun için mi dedi evden kaçtın dedi. Böyle olabilmek için dedi. Ben dedim ki ben dedim hayallerim peşinden koşuyorum dedim. Hani dedim küçüklükten beri böyleyim dedim. Sen beni kabul etmiyorsun dedim. Zaten annemle babam ben sekiz yaşındayken falan ayrıldılar. Ben çok az arada görüşüyordum. Ondan sonra babam da dedi ki ben de istemiyorum dedi. sekiz yaşında da istemiyorum demişti. Yaşında tekrar konuştuk. İstemiyorum ben dedi. Ben de yolun açık olsun o zaman dedim. Bay bay yaptım. Babamla görüşmüyorum on beş yaşımdan beri. üç senedir falan görüşmüyorum işte. Ondan sonra annemin yanına geldim. Annemin yanına geldim. Annem butiği var bu arada. Hani durumu iyi bir, biri annemin. Hani annemin babasının falan hani durumu iyi bir insan. Annem işte benim hormonlarımı aldırmaya başladı. Ben on beş yaşından beri hormon aldım. Ondan sonra on sekiz yaşıma girdim. Ameliyatlarımı oldum. Uzayla ayrı eve çıktım. Şu an Uzayla ayrı evim var. Annemin yanına da geliyorum. Öyle. Öyle yani canım. Hayatım bu. Hayat hikayem bu.